Kripto Coin Çarşısı'ndan herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, dün son çektiğim videomda yarın inşallah yeşile döneceğiz demiştik. Ve gerçekleşiyor. Ümit ederim bu yeşil devam eder. Ee, yarın da pazar düzeltmesi umarım yaşamayız arkadaşlar. Pozisyonumuza bakalım. Önce dominans. Dominansta yine bir küçük çapta yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Ama e, diğer kripto paralarda da yükseliş trendi var. Bakalım doğru trendde mi, yanlış trendde miyiz? Hemen saatlik grafiğine Bitcoin'in dönecek olursak otuz altı bin dokuz yüz otuz yedi bin seviyelerinde seyrediyor. yüzde üç buçukluk bir yukarı yönlü hareketimiz var. Peki bu durumda bize e, Bollinger Bandımız ne diyor arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi Bollinger Bandımızın ortadaki çizgisini yukarı yönlü kesmiş ve yön yukarı olduğunu saatlik grafiğimizde beyan ediyor. Ama e, stokastik R S I indikatörümüzde de yatay ve düşüş var arkadaşlar. Bir uyuşmazlık görüyorum. Peki bu durumda ne yapıyoruz? Bu durumda biz e, bulut indikatörümüze geçerek bize doğru olanı göster diyoruz. Evet, Ichimoku Kinko. Açtık bulut grafiğimizi. Buradan e, Bollinger Bandımızdan çıktık arkadaşlar. Bulut grafiğimiz henüz bir yükselişin olmadığını saatlik bazda gösteriyor. iki saatliğine bakacak olursak iki saatliğinde de bizde e, hala bir e, yatay trendin devam ettiği, bir yükseliş trendin e, devam etmediğini gösteriyor bize. Yükseliş trendi var diyebilmemiz için biliyorsunuz arkadaşlar bulut e, indikatörümüzde dört işlemin dördünün de gerçekleşmesi gerekir. Bunlardan şu anda hiçbiri de gerçek değil. Bulutun içinde devam ediyor. Bulutun içi biraz tehlikeli pozisyon biliyorsunuz. Buradan her an bir tarafa kırabilir arkadaşlar. Ümit ederiz yukarı yönlü hareketi devam eder. Ama şu anda gördüğünüz gibi piyasamız biraz nispeten düne göre yeşildeyiz arkadaşlar. Bitcoin'deki durum e, şu anda bunu gösteriyor. Peki Bitcoin'imizin iki saatlik grafiğinde gördüğünüz gibi bir tane düşen trendimiz vardı. O ne yaptı arkadaşlar? Onu kırdık. Yükselen bir trend çizgisi çizdik. Burada bir tane ne oldu arkadaşlar? E, tobo formasyonu var. Omuz baş, omuz formasyonumuz var arkadaşlar. Yani şu, şurası sol omuz, şurası baş, şurası da sağ omuz. Gördüğünüz gibi burada pozisyon var. Bu ne anlama geliyor? Şu derinliği inşallah şuradaki derinliği yukarı atacak anlamına gelir.
Bu da nereye tekabül eder? Hemen onu da buradan size göstereyim arkadaşlar. Şuradaki pozisyonu şöyle çizersek bunu da buradan alalım. Yani e, otuz sekiz bin dolarları gösteriyor arkadaşlar şu anda. Ümit ederiz otuz sekiz ve üzerine bugün çıkarız. Buradan beklentimiz bu. Gelelim Ethereum. Ethereum'da da bir e, düşüş trendi kırılmış durumda. iki saatlikte arkadaşlar. Saatliğine bakacak olursak saatlikte de aynı pozisyon Ethereum'da da var. Ne var Ethereum'da? Gördüğünüz gibi burada yine bir tobo formasyonu var. Solomuz var. Baş var. Gördüğünüz gibi bir de sağ omuz var. Ümit ederiz bunda da bir yükseklik gelir. O da e, iki bin altı yüz dolarların üzerine kendini atar şeklinde yorumlayabiliriz. Ama şu anda tekrar yatayda yüzde altıya yakın bir Ethereum'da yükseliş var arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Peki bu yükseliş neye göre devam edecek? Bakalım bulut indikatörümüzden e, yükseliş var mı? Henüz bir durum yok arkadaşlar. Yarım saatliğine bakacak olursak onda da yok. on beş dakikalığına bakalım. on beş dakikalığında yavaş yavaş yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz. Stokastik R S I'da da görüyoruz. Peki anlık alsatlar için de ne gösteriyor? Anlık alsatlar için yavaş yavaş yükseliş trendine girdiğini görebiliriz. Bakınız burada bulutun üzerine atmaya başladı. Peki e, Dash'te durum ne arkadaşlar? Bir de Dash'e bakalım. Dash şu anda e, şurada bir kırılım gerçekleştirmiş arkadaşlar. Kırmızı mavi aşağı yönlü kesmiş. Geri dönebilir buradan. Ama mavi aşağı dönüp kırmızı şurayı tekrar yukarı keserse yükseliş trendi devam eder. Yarım saatine bakacak olursak yarım saatinde zaten kesmiş. Ee, yükseliş trendi devam ediyor. Birinci işlem tamam. İkinci işlem tamam. Mumlar yukarıda bulutun üzerinde. Kırmızı da bulutun üzerinde, e, mavi yukarı yönlü kesmiş. Devamında bir noksanlık var arkadaşlar. Bakın şurası, şurası işlemi tamamlamıyor. Şurası turuncu renkte, yeşil değil. Yani üç işlem tamam, dördüncü tamam değil. O zaman ne oluyor? Biraz geri çekilme yaşayabilir. Şu anda yüzde on üç gibi bir yükseliş var arkadaşlar. Peki e, bu durumda e, Dash şu andaki fiyatıyla e, iki yüz yedi dolarlarda Dash'in fiyatı. Dash e, nereye gider? Nasıl bir işlem çizer? Ona da bakacağız. Önce saatliğine bakalım. Saatliğinde de henüz e, yukarı yönlü hareketi tam olarak tam anlamıyla başlatmış değil arkadaşlar. iki saatliğine bakalım. iki saatinde de değil ama yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Her an bulutun üzerine fırlatma eğilimi var Dash'te. Dash uzun süre dinlendi arkadaşlar. Artık yukarı yönlü hareketine Dash başlayabilir. Burada Dash'i görüyoruz. İlk etapta geleceği yer, ben şuradan dört saatlik grafiğine bakayım. Dash'in. Dash'in yukarıda geleceği yer e, şuradaki Dip seviyesi var ya arkadaşlar, şuradaki dip, işte orası iki yüz kırk yedi dolar. Eğer güzel bir yükseliş yaparsa ilk etapta geleceği e, iki yüz kırk yedi dolarlar seviyesi olur Dash'in. Yani şuranın desteği burada direnç görevi görecek arkadaşlar. Geri çekilirse de şuralara kadar tekrar geri çekilir. O da yüz seksen dolarlar seviyesi olur Dash'te. Binance. Binance'de durum aşağı yukarı Dash gibi. Binance'de de yukarı yönlü hareket devam edebilir. Şu anda yüzde beşe yakın bir yükseliş görüyorum. Ama dediğim gibi onun da bulut indikatörüne bir bakmamız lazım arkadaşlar. Ichimoku, Kinoko. Evet, henüz dört saatlikte yok ama saatliğinden bakalım. Saatlikte yukarıya yönlü hareketine başlar gibi görünüyor şu anda. Fakat R S I'yle da bir uyumsuzluk var. Ee, bulutun üzerine atması lazım ki kendini yön yukarı diyebilelim. Burada da bakalım. Burada da yavaş yavaş iki saatlikte yönünü yukarı yönlü hareket ettirebilir. B N B. Litecoin'e bakalım arkadaşlar. Litecoin'de de yüzde beşlik bir yükseliş var. Onda da yön yukarı olabilir. E, onun yarım saatliğine bakacak olursak bulutun üzerine çıkmak üzere arkadaşlar. Ama geri dönmüş. Bakın R S I da destekliyor. Stokastik R S I'miz de bunu destekliyor. Ben Bollinger Bandına bakıp da e, yükselecek diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü bizi yanıltabilir ama en güzeli Ichimoku Kinoko bulut indikatörü bize doğruyu söyleyecektir. Şu anda gördüğünüz gibi e, bulutun üzerine atmaya çalışıyor. Eğer bulutun üzerine çıkarlarsa saatlikte de henüz çıkmadılar. O zaman yön yukarı yönlü harekete devam edebilir. Litecoin'in şu andaki fiyatı nerelerde arkadaşlar? Şuradan şöyle bir düşüş trendi kırıldı. Bu kırıldı zaten. Yükselen, yükselen bir trend mevcut şu anda. Kaç saatlik bu? Bir saatlik grafiğimizde şuradaki pozisyonu değerlendirebiliriz. Şu şekilde arkadaşlar bir yükselen trendimiz mevcut. Gördüğünüz gibi bu aynı zamanda bir destek görevi görüyor. Destekten uzaklaşmış. Yukarıda da ne var paralel çizgimizi yaptığımız zaman? Burada da direncimiz var. Bu şekilde yukarıya aşağı devam ederek Litecoin kendini iki yüz dolarlara atabilir. Evet arkadaşlar, dedik ya, yani bir şeyi alabilmez için önce düşüş trendini kırmış olması gerekir. Yani şu trendi eğer kırdıysa, birkaç tane de mum yuk- yukarı attıysa ben bunu buradan alırım. Ama bu trendin içinde devam ediyorsa aşağı yönlü almam. Buradan yukarı yönlü hareketinin başladığını görmem lazım. Ya hocam diyeceğim, burada ucuz da almadık da burada niye alıyoruz pahalıyken? Arkadaşlar hiçbir zaman ben ucuz alacak kadar zengin değilim bir e, lafı var. Ben buna inanırım. Ben bunu buradan alırsam daha aşağıya gidebilirim.
Çünkü önümü göremiyorum. Önümü görebilmem için bu düşüş direnç olan düşüş trend çizgisini yukarı yönlü kırması lazım ki aha yükseliyoruz diyebilelim bir miktar. Ben buradan giriş yapabilirim. Yatırım tavsiyesi değil tabi. Gelelim Holochain. Holochain'de de durum yüzde üçlük gibi bir yeşil yakmış durumda şu anda. Holochain için de aynı durumu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakınız e, saatlik grafiğinde şöyle bir trend çizerim. Bu derim benim düşen trendim kırmış. Tamam mı? Kırmış. Şuralarda şunun bir mum daha yakmasını beklerim. Ya da alabilirim yani. Buralar benim için birer alım lokasyonudur arkadaşlar. Birer alım fırsatıdır. Ee, bunu da söyleyebilirim. Holochain'in. Holochain'in iki saatliğine bakacak olursak iki saatliğinde de pozisyon aynı. Yön yukarıya arkadaşlar. Stokastik R S I de bunu destekliyor durumda. Peki Holochain için bizim e, Ichimoku Kinko bulut indikatörümüz ne diyor? Henüz bir yükselişe girmedim ben diyor. Şu bulutun içindeyim. Bulutun yukarıya çıkmamasını bekleyin derim diyor bize. Geldik X T Z. X T Z'de de pozisyon aynı arkadaşlar. Düşüş trendi devam ediyor. Her ne kadar yüzde dört gibi yükseliş olsa da bakınız şurada ne yapmış? Kırmızı maviyi kesmiş. Yönü aşağıya doğru almış. Bu bulutun içinde bir müddet devam edip bulutun şöyle yukarısına çıkarsa benim için burası alış fırsatı olur. Peki iki saatliğinde bu. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde de pozisyonda gördüğünüz gibi herhangi bir durum, e, gelişme yok arkadaşlar. Yatay seviyeler devam ediyor. Arkadaşlar yani şu an piyasayı yükseliyor diyemeyiz. Hepsi hemen hemen e, bir yön arayışı içine girdi. Her ne kadar yeşilde olsa üç beş gibi. Bakınız Dash anca on üçtü, yüzde on ikiye geri çekildi. Dedi ki yani henüz yükseliş dört işlemi tamamlamadı. Ve I O T A diyelim. I O T A'nın durumu, I O T A'nın durumu da diğerlerinden farksız. yüzde beş buçuk altıya yakın bir yükseliş var. iki saatliğine bakalım. iki saatliğinde de şu anda gördüğünüz pozisyonda yön, yön bulutun içinde arkadaşlar. Kendine bir yön arıyor. Her ne kadar stokastik R S I indikatörümüz de yukarı yönlü olsa da bu işlemin Bu işlemin şu anda e, yön aradığını söyleyebiliriz I O T A'nın. I O T A'da da durum bu şekilde arkadaşlar. Henüz bir yükselen trende giren bir enstrüman göremedik şu ana kadar. Bakınız burada bu, şurada bu ne? E O S. E O S'ta bakın arkadaşlar. Pozisyonu anlatayım şimdi size. Ne olmuş burada? Bakınız şurada kırmızı maviyi kesmiş mi yukarı yönlü? Burada bekledik biz. Şurada bulutun üzerine çıktı, aldık arkadaşlar. Burası benim için bir al lokasyonudur. Yukarı yolun momentumu gördüm, alırım. Bulutun üzerine çıktı çünkü. Peşindeki de çıkmıştı bak. Gördünüz mü? Devamı da yeşili yakmıştı. O zaman ben burada alırım ve buradan yaklaşık yaklaşık e, yüzde Yüzde aşağı yukarı kırk, yok yanlış. Yüzde evet otuzluk bir, otuz, otuz üç, otuz üçlük bir karımı alırım burada. Nasıl bu? Nasıl oldu şimdi diyeceksiniz arkadaşlar. Bakınız bize burada al fırsatı verdi. Buradan alıp rizikoya giremem. Buradan aldım mı geri çekilmeyi de göze almam lazım. Çünkü bulutun içinden tekrar geri dönebilir. Ama bulutun üzerine attığı zaman, bu da maviden kırmızı ayrıldığı zaman yukarı yönlü momentum yaptığında alırım. Burada da sat vermiş bak tekrar. Görüyorsunuz değil mi? Yani şurada da e, stop loss'umu koyardım. Burada sat pozisyonuna girerdim. Ha, gelirim aşağıya. Pozisyon şu anda hala düşüş trendinde olduğunu görebiliriz. E O S'un yükseliş trendi olmadığını söyleyebiliriz. Ne zamana kadar? Ta ki bakın geri dönmüş ya, şu kırmızı tekrar mavi yukarı kesene kadar. O zaman şuradaki pozisyonun aynısını verebilir bize. E O S için diyebileceğim bu. Chiliz. Chiliz için de henüz e, karar aşamasında bakınız. Şurada yukarı mı kessem aşağı mı? Eğer yukarı keserse kırmızı, o zaman yükseliş devam edecektir. Çünkü bu işlem tamam. Bulut tamam. Burası tamam değil. Chiliz'de de yüzde bir nokta yetmiş üçlük bir yükseliş görebiliyorum. Altta R S I'da yönünü yukarıya almış durumda Chiliz için. Chiliz'deki iki saatlik pozisyon bu. Saatlikte de bulutun içine atmaya çalışıyor kendini Chiliz. Chiliz'den de küçük bir pozisyon gelebilir arkadaşlar. Bu durumda Chiliz de devam edebilir yoluna. Bir de atoma bakmak istiyorum. Ee, diğerlerine öğleye doğru bakacağım arkadaşlar. Öğle, öğle sonu videomda. Atomda da bir değişiklik yok. yüzde on civarında yükseklik olsa da şu alttan geri toparlanma yükselişi bu. Henüz yükseliş trendine bulutun üzerine attıktan sonra girebilir. Yarım saatine bakacağım. Atomun yarım saatte değişiklik var mı? Var arkadaşlar. Yarım saatte yavaş yavaş az önceki pozisyona girmiş. Ben buradan alabilirim. Çünkü şurada, şurada ne yapmış bana? Al sinyalini vermiş. Bulutun üzerine çıkar çıkmaz ben alırım burada. Evet, atomu ben burada alırım. Çünkü e, yukarı yönlü gideceğinin işaretini vermiş burada. Bakın bu da dikilmiş. Bulutun üzerine çıktığında bu şekilde devam edebilir atom yoluna. Şu anda on üç dolarlar seviyesinde. Evet, Kripto Coin Çarşısı'nın sevgili izleyicileri. Burada e, bugünkü videomu noktalamak istiyorum. Öğleye doğru gelişmelerden size piyasa haberlerinden haber vereceğim. Bu arada da dünkü düşüş nedenimiz Asya'dan geldi. Bunu da belirteyim. Ee, Japonya'dan bir de Güney Kore'den geldi. Detaylı ana haberleri de öyle videomda sizlerle paylaşmış olacağım. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.